Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhabalar.
Merhabalar Cengiz Bey, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Alanya'mıza hoş geldiniz.
Evet, böyle güzel bir ortamda röportaj yapmanın keyfini yaşıyoruz.
<laughs> Evet, evet.
Şimdi yazarlık kimliğinize nasıl eriştiniz? Onu da kısaca bir konuşalım ve neler yaptığınızı, neler ortaya çıkardığınızı.
<laughs>
Hı hı.
Evet, teşekkür ederim Cengiz Bey. Kendimi ifade etmem için bir imkan tanıdınız.
Hı hı.
Ben e, çok kitap okumayı seven bir insanım. E, kitabı elime aldığımda bitirmeden duramam. Kitap okumanın bana kazanımlarını fark ettim. E, bilgiyi doğru kullanmak gibi gerçekten her işte başarılı olduğumu fark ettim. Okulda çok başarısız bir insandım. Ona rağmen okuldan sonra, okul hayatımdan sonra kitaplarla buluşarak çok farklı bir boyuta ulaştırdım hayatımı. Kendime, çevreme çok fazla gerçekten destek olduğumu fark ettim. Bunu da çocuklara aşılama ihtiyacı duydum. Benim de üç tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Halihazırda yazdığım kitabım vardı. Ölmek için çok gencim ama henüz ölmedim. Ee, ölümcül bir hastalığa yakalanan bir kadının e, hayata pozitif bakması, hasta olmasına rağmen başka bir insanlara da e, yardımcı olmaya çalışmasıyla <laughs> üstesinden gelip evet bu şekilde hayata tutunup e, iyileşmesini konu alıyor.
Yardımcı olması ve üstesinden gelebilmesi. Hı hı. Benim de en keyif aldığım konulardan biridir kitap. Çok konuşacak şey var.
Çok memnun oldum ben de. Evet ama zamanımız az olduğu için.
Yayından sonra konuşuruz. Evet. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.